Mobil programcıların bir uygulama yazarken çekmiş olduğu en büyük sıkıntı uygulamaların cihazlar üzerinde test edilmesiydi. Özellikle Flash'ta ve diğer programlarda, özellikle simülatör kullanılıyorsa bu tamamen bir işkence ve vakit kaybından başka bir şey değil. Çünkü bir uygulamayı test etmek istediğimizde dakikalarca bekleyebiliyorduk. Yine aynı şekilde bir uygulamayı hazırlarken sadece bir cihazda değil, birkaç cihaz üzerinde test etmemiz gerekecektir. Bu süreç biraz uzun sürdüğü için birkaç cihazda da test yapılacağı için tamamen bir eziyet haline gelecektir. Flash C C'de de bu konu düşünülmüş ve aynı anda bilgisayara bağlı olan cihazlar üzerinde aynı anda test edilmesi işlemi gerçekleştirilebiliyor. Bu gerçekten güzel ve sevindirici bir haber. Şimdi bunun nasıl yapılacağını bir Android projesi üzerinden görelim. Öncelikle yeni bir sahne oluştururken, proje oluştururken Air for Android'i seçiyoruz. Daha sonra File kısmından Publish Settings, yayınlama ayarları kısmına geliyoruz. Daha sonra File kısmından ilgili ayarlar paneline geliyoruz. Burada Deployment sekmesinde bir önceki sürüme göre farklı olan After Publishing kısmında cihazların listeleneceğini görüyoruz. Burada bilgisayarımıza U S B girişinden bağlı olan cihazlar gösterilecektir. Listeden seçerek hangi cihazlarda uygulamanın publish edildiğinde test edilmesini istiyorsanız onları seçebilirsiniz. Eğer yeni bir cihaz takacaksanız bunu refresh ile tekrar aktif edebilirsiniz.